Beraber Star hediyesi açıyorum. Ama bu Star hediyesi de öyle bir Star hediyesi ki anlatamam size. Efsanevi Star hediyesi açıyorum. Bakalım. Ne? Oğlum Emz'in bak hiper şarjını şey yapmazsın yani. Ayıp ettin. Ya ben güzel bir tane Leon falan bekliyordum. Yani Brawl Stars DP'si kanal savaşlarına ve tamam. Bu arada bütün Ender Savaşçıların hepsini açtım. Mesela burada bir sürü Ender Savaşçı var. Bütün Ender Savaşçıları açtım. Mesela Rico var burada. Ben Rico'yu çok istiyordum. Gene var. Burada Gus var. Burada ben normalde şeyi seçtim. Burada şimdi ben Griff'i açacağım. Griff'i açtım. Ben burada acaba şöyle bir soru soracağım. Frank'e elmas vererek falan arttırabilir miyim? Kaç? 15 elmas daha mı? Yok ya. Vallahi da billahi hiç uğraşamam. Ama ben Frank'le oynarsam eğer 320 tamam, belki biraz daha çıkartabilirim aslına bakarsak. Tamam, ben Frank'le oynayacağım. Frank seçeceğim. Acaba görevlerde falan Frank var mı? Mış. Sutu 8 bit falan filan var. Gelelim bakın şimdi. 5 savaş kazan elmas kapmaca. Tamam. 5 savaş kazan elmas kapmaca. Şunu değiştirelim. Yok. Bunu seçemiyorum. <clears throat> Aşamalıyı seçemiyoruz. Geliyoruz hemen buradan. 8 oğlum ben Şili'de hiç iyi değilim. Ben 8 bit babasıyım. Ben 8 bit adamıyım abi. İkinci olarak ben buradan bir tane melek hediyesinden bu çıktı. Ben bunu çok istiyordum da yanlış şey almışım. Bu fiş atıyorum böyle. Atıyorsunuz bunu. Bu şey oluyor. Bu fişe takılıyorsunuz. Daha hızlı gidebiliyorsunuz böylelikle 8 bit. Yani kaplumbağa gibi bir karakter olduğunda hesaba katarsak eğer daha iyi bence. Çok iyi bir avantaj olacaktır. Şimdi buraya gidelim. Şimdi 5 tane biletimizi de burada yiyeceğiz. Acımayacağız. Çok güzel bir şekilde bütün herkesi tokatlayacağız. Hadi bakalım. <clears throat> Artık şu aşamalıya geçmek istiyorum. Çünkü bu aşamalıda millet ya aşamalıda bir seviyeden sonra şey oluyor. Çok iyi oluyor da.
Baz var abi karşı tarafta. Çok tehlikeli bazdır. Bilmeyenleriniz varsa baz çok tehlikelidir. Oo, tekme tokat alıyor. <coughs> Kit alıyor bu arada. Kit. Kit işini biliyor. Kit iyi biliyor işini. Abimiz iyi biliyor işini. Kit. Kit işini iyi biliyor. Bundan sonra Dynamike falan çıktı bana. Bayağı şey işimize de gördü yani. Gel buraya. Tamam. Birisi tekme tokat yedi. Güzel güzel güzel, tamam. Hasar arttırıcıya fiş takacak şimdi. En güzel yani. Göremedik daha. Neyse boş verin. Şimdi buradaki bütün... Ben niye burada XP falan kasmaya çalışıyorum ki? Burada bingo var. Muhtemelen ona takıldım ben de. Aha, güzel bir şey çıkacak. Yok, mücevher çıktı. Neyse ben bu mücevherler falan biriktiyse... Oo, bayağı biriktirmişim ya ben. 8 bitin ben şu piyano kostümünü çok istiyorum. Onun için biriktireceğim muhtemelen. Aa, güzel bir tane başka karakterin bir tane kıyafeti varsa da ona da şey yapabilirim. Mesela örnek veriyorum, Tick'in bir tane daha karakteri var. Bütün karakterlerin hepsi 2750 falan. Ben bu Tick'in şu karakterini alacağım. Tada, çok tatlı. Bu ne? Tick. Maksimum güç. Yeni kostüm. Oley. <laughs> Şimdi seçelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı ya bu. Peki ya ben şuradaki şeye gelirsem. Ben bu şeyde bir tık ustalaşacağım. Unutmuşum bayağı. Uzun zamandır Frank oynamıyorum. Şimdi bir dakika. Frank'in şuna bakmak istiyorum. Tamam. Buradan bu gelecek. Ben şunları almaya çalışıyorum. Mesela burada şunun kademe 2 de. Bunu almışım. Bu bazda var mı? Tamam, bazda da var. Hatta bazı oynayayım ben. Baz oynayayım. Hem böylelikle bazda ben usta oynuyorum. Çok iyi oynarım bazı. Ya hem 150 şey gelir. Ne diyeyim, 150 güç puanı gelir. Falan filan işte. Bakalım. Not a race, not a race say. Çok iyi ya bu. Aga. Aga, gak var orada, gak. Gak. Gak var orada. Ben Gak'ı ne yapacağım? Gak. Ben Gak'ı hiç yenemem. Bu Gak'larda ben çok kötüyümdür. Hiç uzman değilimdir ben bu Gak'larda. Gak'larda hiç uzman değilimdir dediğim gibi.
Gakları hiç alamıyorum. Gel buraya Gak. Gak buraya gel Gak. Tamam aldık Gak'ı. Tamam ayıcık bombo neredesin? Gel buraya. Tamam aldık, hiç sıkıntımız yok. Gak. Gak buraya gel Gak. Tamam ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçtım, ben kaçtım. Hadi bay bay. Ben kaçtım. Tamam. Bak şimdi burada şey var. Şu abimiz var. Ta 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 ta. Tamam aldık. Kaçıyoruz. Tamam Gak beni aldı. Gak da beni aldı. Tamam sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Güzel. <clears throat> Çok güzel. Bugün umarım aşamalıyı açabilirim. İnşallah açarım yani aşamalıyı. Çünkü çok daha iyi olabilir aşamalıyı açarsam eğer. Çünkü millet oradan bayağı kasılıyor yani aşamalıdan bayağı iyi kasılıyor. Kasılanıyor. Tabii ben altın biri altı elmasa kadar alabiliyorum artık. Bronzu rahat rahat geçerim zaten. Tı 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 tı. Aldım. Hiç sıkıntı yok. O ben Edgar. Edgar sana ihtiyaç. Tamam. Neyse boşver. Teke tek, teke tek, teke tek, teke tek. Tamam birebir. Bekliyoruz. Gel buraya. Mo buraya gel. Mo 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 mo. Mo onu yapmasaydım Mo. Tamam bunları aldık. <clears throat> Ta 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 ta. Tamam ben bu emzi de alıyorum. Tamam tamam tamam. Ben ölürsem bile iki tane bonus şey alıyorum. Bir dakika bekliyoruz. Şimdi bu abimizi nasıl alırız biz? Burayı patlatarak büyük bir hata ettirdi bu arada. Aha. Atamadık ha. Edgar'ı tutamadık. Tamam Edgar'ı tutarsak eğer güzel olur. Hayır ya. Yenilgiye bir ruh mu? Tamam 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 güzel. Dikkatli oynamamız lazım. Kaybettik. Kaybettik ya neyse. Neyse en azından kupa eksi yedik mi? Yememişiz. Dördüncüye kadar veriyorlarmış. Daha henüz şey değil ya. Bekleyeceğiz artık. <clears throat> Bu ne, 9. yarışma mı? İnşallah 9 değildir ya bu. Neyse bir daha bakacağım. Belki bir yanlış görmüşümdür. Bence hata yapılmış. Hata var. Hata var. Roma rakamı olarak hata var muhtemelen. Şimdi Roma rakamlarında öyle 9 oluyor o öbür rakam. O rakam 9 oluyor. Ahem. Tamam verir misin canım? Teşekkürler. Teşekkür, teşekkür. Kenji ne yapıyor ya Kenji? Dayı Kenji ne yapıyorsun Kenji?
Oo, bo, bo. Kenji, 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 Kenji. Kenji. Tamam. Kenji, Kenji doğuruyor. Kenji. Kenji iyi doğuruyor. Şimdi Allah var. Biz alamıyoruz ama şu Griff'i alırız. Griff kolay zaten, Griff. Tamam, bir taşlı iki kuş. Bir taşlı iki kuş. Tamam, bir taşlı iki kuş. Güzel. Bütün takımın düzenini ben topladım da. Koruyun, koruyun, koruyun. Koruyun onları. Aferin, aferin. Aferin, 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 aferin. Tamam. Güzel, güzel, güzel. O bir ruhu alamazsınız. O tamam. O bir ruhu da hallettiniz. Bir tek ben yenebiliyordum bu arada. Bir iki kez falan Kenji'yi aldım da gerisini alamadım. <clears throat> Tamam, işimiz kolay, işimiz kolay, işimiz kolay, işimiz kolay. Bekliyoruz. Tamam, bu sefer aşamalıyı açacağız. Aşamalıyı açmamız şart oldu artık. Aşamalıyı açmamız şart oldu. Tamam, güzel. Hani babam bana <laughs> şey getirdi. Anime kızı ya bu. Edgar. Mr. Edgar. Mr. Edgar. Mr. Edgar. Tamam. Tamam. Atamadım. Güzel. Tamam. Tamam. Özür dilerim. Neyse boşver. Hadi abicim. Evet. 9. yarışma diyor. Ayıp ettim be Brawl Stars. Bir tane Roma rakamını okuyamıyorsan ayıptır. Ya da bende mi hatalı bilmiyorum. Hızlı olan karakter alıyor zaten. Oyunun en hızlı karakteri acaba ne kadar hızlıdır? Bilmiyorum ama Max'tir diye biliyorum. Sanırım Max'tir yani, çünkü eleman harbiden fişek. Adam roket atar görevi görüyor. Adamlar bana full bütün gözlerini bana diktiler.
Neyse baz saldırısı, bir dakika baz. Bir dakika baz. Baz tankları alamıyor, o yüzden tanklara falan çok bulaşmayacağım. Yani Frank gibi. Tamam. Aldım. Ben kaçıyorum hadi. 3 tanesini de aldım, kaçıyorum ben. Tamam şimdi bak geliyoruz sana. Şimdi geldik sana canım benim. Bebeğim bak sana geliyoruz. Tamam tamam hadi görüşürüz, hadi ben kaçıyorum. <sighs> Jesse. Jesse hıyar ya. Vallahi Jesse çok. Jesse. Ya abi bütün maçı ben oynuyorum yani. Hiç kimse bir şey yapmıyor ki. Bakar mısın, ben bütün hasarı ben vurdum neredeyse yani. Kırmızı geri sayım. Juju kaçma Juju. Juju. Juju kaçıyor, niye kaybediyoruz zaten. Juju. Tamam bekle bekle bekle. Alırız. Alacağız. Abicim bak oynayın bir tık. Aga ben bu tek ne yapayım yani? Ben tek ne yapabilirim? Ciddiyim yani. Ben tek ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim yani tek başıma?
No one drowns when I'm around.
Not race, not rice. Kenji. Kenji, Kenji. Hoppa. Hoppidi. Hop. Aldık. Saklanıyoruz. Frank saldırısı. Surprise. Surprise. Tamam teşekkürler. He, Kenji. Kenji doğrama modunu açtı. Belli ki. Tamam. Mortis'miş pardon. Pardon Mortis'miş. Mortis. Bebeğim ne haber? Neyse boşver. 7 tane mi? Şu tamam Frank'i alırsınız ya. Ya o kadar da şey değilsinizdir. Bizde Kenji var Allah'tan. Tamam güzel, hepsini topladık. Tamam ben buradan bunları alırım. Alırız alırız, sıkıntı yok. Hele ki şu Mortis kolaydı. Boş verin, Mortis kolay değilmiş. Oğlum şu Mortis'e bir tane tutturabilsem var ya. Alırız. Aha! Mortis. Mortis adamsın Mortis. <clears throat> Aldım hepsini. Ben kaçıyorum. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Bay bay. Ben kaçıyorum, saklanacağım. Ben saklanıyorum. Hadi bay bay.
Ölmem. Ölmedim. Şak şak. Ya boy. Ha ha. Huh. Güzel. Çok iyiydi ya. Keyifliydi. Buzz abimiz. Buzz abim. Abi 150 150 güzel. 500 500 oluyor. Peki ya Frank'e ne kadar lazım? 550, tamam, aşamalıyı bugün açarız. Sıkıntı yok. Aşamalıyı bugün açarız da. Şimdi gitmemiz lazım. Şuradan güzel tek hesaplaşma açalım. Bazı tek hesaplaşmada iyi oynuyorum ben. Olmazsa bir tane Barley falan seçerim. Dandik. Dik dik tiki dik tiki dik tiki dik. Nando ölümsüzmüş. Ölümsüz lakabını aldıysa 1500 1500 1500 şak. Dur dur dur. Tamam, güzel açıldı. Tamam. Tamam, aldık hepsini. O Griff. Griff dayı ne haber? Dayı. Pst, iyi anlaşıyor muyuz biz seninle? Hı? La gaz. <clears throat> Gaz bak. Gaz. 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 Ayıp ettin ama gaz. Gaz. Gaz dayı ne haber? Dayı. Dayı bak. Abicim, abisi bak. <coughs> Abisi olmuyor ama. Abisi. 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 Abisi beni hiç dinlemiyor ya. Neyse. Gideyim ben birazcık hiper şarj kutusu patlatayım. Çünkü bu oyun boyunca ben sadece hiper şarj kutusu patlatacağım. Millet birbirini yesin. Ben ondan sonra şey yapacağım zaten. Millet birbirini yesin abi. Millet birbirini sömürsün.
Gel.
Benim umurumda bile değil yani. Aa bak mesela bak son savaşçı. Ama bak şöyle bir dezavantajımız olabilir. Boş ver. Ya boy! Ne? Aynı anda mı? Aynı anda mı? Yok ya abicim. Nasıl olabiliyor ya? Aynı anda. Bir de yenildin yazdı bana oyun. Nasıl ya?
Abi çok saçma. İkimiz de aynı anda öldük. Çok mantıksız. Ben zehirden öldüm. Mantıksız ya. Onu baga soktuk galiba. Güzel bir bug'mış. Abi kit var orada. Kit var orada. Kit çok tehlikeli bilmiyorsanız. Efsanevi destek karakteri çok iyidir kerata. Neyse bu abimiz burada cepte dursun da Edgar'a bir tane ulti çekersek yaşadık.
Fury!
Olmuyor ki. Edgar abim. Edgar'a bulaşmayın ya. Edgar şimdi bana bulaşırsa bittim. Tamam, şuradaki Kenji'yi alırsak güzel. Mutlu hissederim kendimi. Dünyanın en mutlu insanı olur. Tamam. Tamam. Özür. Adam özür falan dinlemiyor ya. Adam özür dinlemiyor. Helal. Bazen karşınızdaki kişiyi acımamak daha iyidir demişler yani. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bugün aşamalıyı açamadık ama belki bir dahaki videomuzda açarız. Ben bu akşam yine bir video atacağım. Saat ne bileyim 9'a doğru falan muhtemelen. 9'a yok, daha doğrusu yarın okul var. Ya ben akşam saat 7'ye 8'e doğru falan atarım bir tane daha video. O videoda da muhtemelen aşamalıyı açmış olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Akşama doğru bir tane daha video gelecek. Aşamalı da mükemmel bir başlangıç olacak. Aşamalıyı açarsak da zaten bildiğiniz gibi burada destansı şeyler falan gelecektir. Gümüş, altın. Ben net elmasa kadar, elmas 1'e kadar falan gelirim. Ondan sonra da biterim zaten. Burada da bir sürü savaşçı açtım ben. İsterseniz burada bütün ender karakterler bende şu an. Bütün ender karakterlerin hepsini açtım. 8 tane ender karakter var zaten. <clears throat> Rosa falandır filandır. Bütün ender karakterler bende var. Süper ender var. Mesela bende kaç tane süper ender varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha kaçırdığım var mı bilmiyorum ama 6 tane süper ender karakterim var. Daha süper ender bir sürü var. Bir bak mesela şurada bir. İki tane daha var. Aynen iki tane daha var. İki tane daha var.
I've got the recipe for destruction.
İki tane daha var süper ender karakterimiz. Evet, iki tane daha var. O iki tanesini de nereden açıyormuşuz?
Aynen. Buradaymış. Burada da mesela Gus'ı seçerim. Ben burada Gus'ı seçerim. Ondan sonra zaten burada Darryl buraya gelir. Mr. P burada benim hayalimdeki karakteri size göstereceğim. Squeak. Squeak. Tabii ki de Squeak arkadaşlar. Kesinlikle Squeak.
Voyage.
Amber. Burada Amber bir tane arkadaşımın şeyi.
Wow.
Amber da bir tane arkadaşımın en sevdiği karakter. Bibi, ben mesela burada da şeyi seçeceğim. Grom'u seçeceğim. Ondan sonra olmazsa burada efsanevi falan filan var. Bu efsanevi size seçtirmeyeceğim. Ben Crow şey yapacağım. Şurada iki tane daha efsanevi olacak. İki tane efsanevi arasında kalırım muhtemelen ben. Ya bunu açarım ya da Leon'u. Ya bunu açarım ya da Leon'u. Ya Sandy'yi açarım ya da Leon'u. Bu kadar yani. Ya onun dışında ben burada Crow'u açacağım. İşte bu şekilde yani. Bu kadar. Burada mesela ben şu Tara'yı seçmeyeceğim ama bunu size seçtirmeyi düşünüyorum. Max'i buraya kadar izleyenler için bir tane oylama ayarladım. Umarım beğenirsiniz. Max'i seçmemi istiyorsanız like. Byron'ı seçmemi istiyorsanız da abone olun. Bu kadar. Yani bunun için abone, bunun için de like atın. Bakalım hangisi daha fazla alacak. Mesela geçen seferkinde Carl'ı seçmiştik. Acaba bunda Max mi yoksa Byron mı seçsem, çok arada kaldım. Tamam. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.